Selam doğa severler, ben Panço ve bu da ormanda sincap kovalamaya çalışırken başıma gelecek utanç dolu şeylerin vlogu.
Bakın. Orada bir şey hareket etti. Bence kesin sincap. Bu sefer elimden kaçamaz. Sessiz olun. Şu an doğanın ninjası gibi ilerliyorum ama biraz pofuduk.
Koşuyor, sincap koşuyor. Yalnız pek zıplamıyor bu.
Azıcık tuhaf. Bu sincap dümdüz gidiyor. Hiç sağa sola gitmiyor. Şüphelendim. Yok artık. Sincap değilmiş. Bu bildiğin çam kozalağı. Şimdi size çam kozalağı nasıl takip edilire konulu belgeselimi sunuyorum. <laughs> Ay ben ne yapıyorum ya? <laughs> Hayat bazen çam kozalağı gibidir. Ne olduğu anlaşılana kadar çok heyecanlıdır. <laughs> Ay çok iyi söyledim. Gerçi saçma ama iyi söyledim. Arkadaşlar bu rezilliği paylaşmaya değer. Abone olun ki ben daha çok çam kozalağıyla kavga edeyim. <laughs> Benim yerime utanın bari.